Arkadaşlar Mümin Albayrak kanalına hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Santorini haritası gelmiş arkadaşlar arena modunda. Onu sizlerle bir keşfedeceğiz. Bakalım nasıl bir arena keyfi verecek, harita keyfi. Bakalım sizlerle, çok güzel bir görüntüsü var. Şu an giysimiz yok arkadaşlar. Herkes aynı veriyor. Mavi takım ve kırmızı takım olmak üzere iki takım var. İki takım var. Bu arada sesi efekti biraz kıstım. Onun için yani çok silah sesi çıkmasın diye. Şu an adam çıkmıyor hala. Şöyle saldıralım. Böyle bir bölümler var gördüğünüz gibi. Alamadık onu. Şurada saldıralım arkadaşlar. Nereden sıkıyor lan bu? Sesi kıstığım için arkadaşlar onun için biraz ses çıkmayabilir. Ama alırız bunları ya. Oo, iki kişi, üç kişi, üf. Burada ne yapmışlar öyle? Şöyle bombaya çekelim ve şuradan Allah kendime attım ya. Atamadım bombayı. Aa, oraya ne işlemiyor? Onu da öğrenmiş olduk. Aldık onu. Sol aşağı arkadan geldi. Bu da alındı. Bu arada arkadaşlar normal arena gibi değil bu. 40'ta bitmiyor. 80 yapan kazanıyor. Onu söylemeyi unuttum. Adam var burada. Allah, bu adam bizimki. Nereden bu adamlar? Bakalım şöyle ileri gidelim. Aa, bizimki kill çalındı. Ah be, yandan geldi. Güzel bir mod oldu arkadaşlar. Nasıl sizin nasıl bir mod olduğunu yazabilirsiniz arenada yorumlar kısmına. PUBG oynarken arkadaşlar biraz <laughs> hani konuşma şeyi de iş yapamıyorum, hani konuşamıyorum. Çünkü heyecanlı geçiyor gördüğünüz gibi. Güzel, harika bir harita yapmışlar. Santorini haritası. Allah, bu nereden çıktı?
Şu an 56-43 iniyoruz. Allah ile çaldı. Eyvah, kaç kaç kaç. Ha, güzel. 59-46. Onu aldık. Güzel. Allah. Uuu, çok kişi geldi. 3 gene 3-4 kişiye düştük. Hemen gidelim. Saldıralım. Şuradan bir bomba çekelim. Şöyle sahneli bir bomba atacağım ileriye doğru. Bombaya düşen olmadı. 69-49 şu an öndeyiz. Orası çok sıkışmış. Bakalım. O adam nasıl aldı beni ya? 40 MS'm var bu arada. Ama adamın Messi benden daha iyi galiba. 73-54 şu an skorumuz. Adam geliyor. Aldık. Güzel. Gidelim. Şunu da alalım. 6 oldu. Güzel. 79-56 şu an bir kill kaldı. Onu da ama çalışayım derken aldı bizimkiler. 80'e 56 yendik arkadaşlar. Nasıl bir bu arada arkadaşımız 22 leşten MVP seçilmiş. Gördüğünüz gibi 8 kişilik takımlar şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani bu videoluk bu kadar. Daha çok bu tarz video için videoya bir beğeni atıp kanalıma da abone olursanız memnun olurum. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. PUBG Mobile hakkında daha hangi tarz video çekeyim hani arkadaşlar. Her neyse. Hoş kalın, hoşça kalın.